E, tam e, Türk e, yani güneye geçiş işlemlerinin yapıldığı yere yerleştirdi e, as, e, askerlerini e, ve geçiş, yani sınırın burası olduğunu ve buradan o tarafa gidemeyeceğini söylüyor. Ve polisi de eylemciler arasında değil. Ve Türk polisi B M askerini geri itiyor arkadaşlar. Türk polisi B M askerini Türk sınırından ileriye itiyor. Bu arada güneyde konuşlanan, evet. Evet. Burası aslında söylenen yer burası. B M askerinin bu belirlenen yerin, evet, dışında durması gerektiği söyleniyor. Evet. Belirlenen yerin, geçiş noktası olarak belirlenen yerin ilerisine geçirildi B M askerleri. Evet. Ve Türk polisi de burada duracak anladığım kadarıyla. Evet. Hiç tereddüt etmedi e, görevli polis müdürü. E, merkezle konuştu ve B M'nin durması gerektiği yerle ilgili e, hemen e, e, Türk e, polisi organize oldu. Yalnız çoğalıyor e, B M askerleri, onu söyleyelim. Yani B M askerinin kuzey sınırını